Bakalım neler oluyor burada. Hey! Ne var o kutuda? Şu oyuncak eve baksana. Rüyanda görürsün anca. Ben de istiyorum ya. Ama para yok ki kumbaramda. Çimleri kesip boyarsam çitleri babam para verir belki. Oley be, kabul etti. Hemen bitirmeliyim işleri. Çimler bitti bile. Çitleri boyamalıyım şimdi de. Baba, tüm işleri bitirdim.
Çok güzel olmuş, aferin. Para burada, al bakalım.
Ben de oyuncakçıyı arayayım.
İşte siparişinizi getirdim.
Oley be, ücretini vereyim. Şu eve baksanıza. İçi gerçekten de harika. Hadi bebek, gir içeriye. Hey, ne oluyor be? Bunlar da kim böyle? Ne yapıyorlar evimin içinde? Of, parmağımı kıstırdılar. Bunlar cidden çok yaramazlar. Hadi bakalım dışarıya. Of, beşik düştü ayağıma.
Dur, lütfen acı bize. Zarar verme bebeğimize.
Ne yapıyorum ben ya? Yardım etmeliyim onlara. İşte alın yeni beşiğiniz. Bebeği buraya koyabilirsiniz.
Çok teşekkür ederiz sana.
Ne güzel oynuyor baksanıza.
Hey aslan, baksana. Bir hediye hazırladık sana. Hadi bas bakalım pompaya. Neler olacak izle sonra.
Kocaman oldu, süper be. Ben bile sığıyorum içine. Hey, oyuncak evime baksana. Rüyanda görürsün anca.
Of, ben de istiyorum ya.
Şu saksıyı çeker misin acaba? Artık ihtiyacımız yok ona. Aa, para gizliymiş saksıda. Biri sana, biri de bana. Hey boyacı, işte param burada. Hadi şu oteli boya.
Tamamdır, o iş bende. Boyayacağım oteli güzelce. Otelin altın gibi parladı. İçini de boyayayım mı?
Hiç param kalmadı ki.
Hey boyacı, sıra bende şimdi. Hadi boya bakalım içeriye.
Benim buradaki işim bitti. Dışını da boyayayım mı?
Maalesef param kalmadı.
Hey, şu otele baksanıza. Altın gibi parlıyor adeta. Otelin dışı çok güzeldi ama berbat durumda içerisi.
İşte beyefendi, odanız burada. Aa, koymamışız buraya oda. Neyse canım, iş kazası. Şimdi masaj yapma zamanı. Losyonu sürelim önce.
Sonra omuzları yoğuralım güzelce.
İmdat! Kurtarın beni! Saçlarımı kurutayım en iyisi. Of! Bu ne böyle ya? Bir dakika daha kalmam burada. Hey! Şuraya baksanıza. Bu otelin de içi harika. Hadi jacuzziye girelim birlikte. Oo, işte keyif bu be. Vay, harika masaj yapıyor.
Gerçekten eğlenceli görünüyor. İşte dış boyamı sana getirdim. Masaj makinesini kullanabilir miyim?
Tabii tabii, buyur içeriye.
Hadi çekil oradan hergele. Şimdi başlatabiliriz makineyi. Galiba beni pek sevmedi.
Sahil otobüsü geldi sonunda. Önce biz binebilir miyiz acaba? Hey, bu da ne böyle? Otobüs doldu bile. İşte bir otobüs daha ama kimse yer vermiyor bana. Neyse, arkaya oturayım bari. Yol bayağı bozuk gibi. Ay, kafam sıkıştı buraya.
Şunun haline baksana.
Oh be, sonunda indim.
Şu altın tekerlekleri sökeyim. Bunları satacağım sanayide. Zengin olacağım böylece.
Tekerleklerimiz çalındı. Nasıl hareket ettireceğiz arabayı? Hadi alın şu çubukları. Beraber yürütelim arabayı.
Hey, orada ne oluyor? Otobüs ayaklanmış yürüyor. Şu işe bakın be.
Hadi oturalım otobüsün üstüne. Artık bu otobüs çift katlı.
Durun bakalım, yol kapalı.
Of, yol çatlamış ya.
Ne yapabiliriz acaba? Aklıma bir fikir geldi. Önce birleştirelim pipetleri. Şimdi takalım pipeti egzoza. Hadi otobüs uç havaya.
Vay be, baksanıza şunlara. Gerçekte uçtular havaya.
Of ya, şapkam uçtu. Polis abi, lütfen yakala onu. İşte sonunda geldik sahile. Artık eğlenebiliriz birlikte.
Senin sayende geldik denize. Lütfen önce sen bin otobüse.
Meyve suyu da ister misin? Oley, çok havalıyım şu anda. Eyvah, ağaç çıktı karşıma. Düşüyorum. Yardım edin bana.
Köpek yakaladı oğlumu son anda. Bizim köpeğimiz olmak ister misin?
O arkanızdaki ne sizin? İşte evimizin yeni köpeği. Ay of, hasta oluyorum sanki. Ne oldu böyle birden ya? Burnum akıyor baksanıza.
Of, durduramıyorum burnumu. Alerjim var galiba köpeğe. Tutamayız onu evin içinde.
Of, ne yapsak ki acaba? Bir fikir geldi aklıma. Şu kalasları keselim. Sonra güzelce çivileyelim. Bir de boyadık mı üzerini? İşte mis gibi köpek kulübesi. Artık yeni evim burası. Olamaz, İçine sığmadı. İdare etsin bir süre.
Akıntım geçmiyor niyeyse.
Hey, bir dakika. Gelin bakayım siz şuraya. Şu çiçeği de koyalım şöyle. Eyvah, hapşuracak yine. Sonunda çözdüm durumu. Çiçekler hapşurtuyor oğlumuzu.
Bu hiç aklıma gelmemişti. Hemen uzaklaştırayım çiçekleri. Oley, köpek artık bizimle. Annem dışarıda bakıyor artık çiçeklerine. Hey, parti başlamak üzere. Giyelim kostümlerimizi üzerimize.
Benim kostümüm nerede? Neyse, yenisini yapayım kendime. Pizzanın ortasını yiyeyim. Kalanı da kostüm gibi giyeyim. Ay, canım pasta çekti.
Ben de yiyeyim bari. Doğru ya, ağzım kapalı. Açayım kostümün fermuarını. Olamaz, fermuar kırıldı. Nasıl yiyeceğim pastayı? Ne yapacağım şimdi ya?
Gel yardım edeyim sana.
Of ya, çıkmıyor bu.
Aa, kostümün kuyruğu koptu.
Bu meyve soyacağı sayesinde belki soyabilirim kostümünü de.
Olmaz, bu çok tehlikeli. Ben bulurum bir çaresini. Aslanın başı dertte gibi. Ona yardım etmeliyiz değil mi? Fermuara bir ataç takalım. Sonra kolayca çekip açalım. Anneciğim, sen süpersin ya. Sonunda kavuşacağım pastaya. Çok lezzetli. Ama bana bu kadarı yetti. Of, çok çişim var ya. Tutamayacağım daha fazla. Kullanabilir miyim tuvaletinizi? Ah, kullanabilirsin tabii ki. Sen oyna bakalım burada. Birazdan döneceğim yanına. Oh be, rahatladım sonunda. Hey, neler olmuş burada? Kardeşim için özür dilerim. Durun, yüzünüzü temizleyeyim. Al bakalım şunları. Hadi boya tüm duvarları. Yumurcak ne iş açtı başıma. Duvarlar bitti sonunda. Seni gidi afacan seni. Duvarları yine mahvetti. Hiçbir boyaya dokunma lütfen. Gidip zemini boyayayım ben.
Eyvah! Köşeye sıkıştım. Şuraya bir merdiven yapayım. Of, buna tırmanılmıyor ki. Ne yapacağım ben şimdi? Fırçalar sayesinde basmıyorum yere. İşte zemin boyası bitti bile. Bankacı abla, boya bitti. Nasıl olmuş? Beğendiniz mi? Süper olmuş. Aferin sana. Afacan aslan iş başında. Seni gidi yaramaz seni. Lütfen affedin kardeşimi. Afacan seni. Gel buraya. Hala boyuyor baksanıza. Of ya, yüzüm ne hale geldi. Sanırım artık kaçma vakti.
Yemeklerimizi dizelim şuraya. Sonra yiyelim hepsini sırayla. Hey, burgerlerim iki taneydi. Bir tanesi nereye gitti? Seni gidi şapşal seni. Merdivene düşürmüşsün burgerini. Hey, basmasana burgerime. Hala sapasağlam. Oh be.
Ben sizi yalnız bırakayım. Gidip şu ödülü kazanayım.
Altından bir telefon. Harika. Hadi biz de katılalım yarışa. Kim en hızlı koşarsa parkuru kapacak işte bu telefonu. Tamamdır, anladık kuralları. Hadi başlatın artık yarışı.
Beklenen yarış sonunda başladı. Küçük domuz biraz geride kaldı.
Kızım onlara yetişemiyor. Ona yardım etmem gerekiyor.
Bu yiyecekler çok lezzetli. Mutlaka yemeliyim hepsini.
Evet, planım işe yaradı. Oo, kızım onları yakaladı. Yatış moduna geçti şimdi de. Hey, yarışa devam etsene.
Oley, tekrar birinciyim.
Bu engelleri nasıl geçeceğim?
Oğlum, tut şu balonları hadi. Artık kolayca geçeceksin engelleri.
Oley, geçtim aslanı sonunda. Vız, çarpıp kaçıyorsun ha? Gününü göstereceğim sana. Vız, şunun tipine baksanıza. Birazcık daha hile yapalım. Şu jölelere bas bakalım.
Eyvah, ayakkabılarım yapıştı. En iyisi çıkarayım onları.
Yavru aslan yarışı kazandı.
Bizimkiler yine yemeye başladı. Bu çocuklar düzelmeyecek galiba.
Aslan, yardım et bana. Yükleyelim şunu arabaya.
Araba yükü taşıyamadı. Karpuz yuvarlanmaya başladı. Hadi yuvarlayalım diğerlerini de. Ama patlıyor karpuzlar böyle. Bunlar da yuvarlanmaya başladı. Mutlaka durdurmalıyız onları. Karpuz beni altına aldı. Sonra da duvara çarpıp patladı. İşte karpuzunuz burada.
Hey, patlamış bu karpuz ya.
Ne yapacağız bu karpuzları?
Hadi mideye indirelim onları. Hey, ne oluyor ya? Neyse, bir şey olmamış pastama.
Eyvah! Bir şey yakaladı Orki'yi. Acaba bu ne ola ki? Bir fikir geldi aklıma.
Karpuzları doldurabiliriz bununla. Aşağı yuvarlansalar bile çatlamaz karpuzlar böylece. İşte yeni karpuzlar geldi.
Bu ne böyle jöle gibi? Buna para vermem ben. Organik karpuz getir bana sen.
Of, nasıl yapsak ki acaba? Bir fikrim var galiba. Aşağı giden bir çukur kazalım.
Ve içini suyla dolduralım.
İşte çukur suyla doldu. Hadi Orki, ver karpuzu. Sonunda karpuzları taşıdık. Hem de hiçbirini çatlatmadık.
Bu karpuzlar bir harika. İşte emeğinizin karşılığı burada.